Merhaba arkadaşlar. Bugünkü programımızda Fransa Olimpiyatlarının kapanış seremonisine dikkat ediyor olacağız. Orada da tıpkı açılışta olduğu gibi kapanış seremonisinde de semboller bir kere daha karşımıza arka arkaya getirildi. Şimdi tabii ki kapanış olduğu için çok da fazla uzun semboller karşımıza çıkmadı. Ama tamamlayıcı sembollerle kapanışı yaptıklarını gördük. Açılışta neyin tam anlamıyla bize kurgusunu, sembollerini göstermişlerdi? Mesih'in geleceğiyle alakalı semboller ve altyapı izlenmişti ve buradan sonra da artık kapanışa geldiğimizde de kaçınılmaz olarak neyi göstermelerinde fayda vardı? Mesih'i getirteceklerine dönük kurgunun, sembollerin gösterilmesine fayda vardı. Ve işte şimdi Fransa Olimpiyatlarının kapanış seremonisinde bize bu tamamlayıcı sembollerle karşımızda olduklarını gösterdiler. Peki neler oldu? Nasıl başladı kapanış seremonisi? Şimdi buna baktığımızda özellikle neye dikkat edeceğiz? Tek gözü gösterdiler arkadaşlar. Hani şu klasik üçgen içinde tek göz denilir ve bu anlatılır işte her şeyi gören göz vesaire. Evet, bununla başladı kapanış seremonisi. Neden bununla başladı diyoruz? Çünkü bakın sahneyi görüyorsunuz. Stadyumun tam ortasında kurulmuş olan dünya haritasını kapsayan bir platform inşa edilmiş ve bu platformun da tam ortasında göz formunda yerleştirilmiş bir sözde madalya ama özde o tek göz var. Ve burada tek gözü koydukları yer önemli. Gidip de afakı bir şekilde sağdaki veya soldaki kıtaların olduğu, haritaların olduğu yere değil, tam anlamıyla Akdeniz'in üzerine koymuşlar tek gözü. Yani verilen mesaj ne? Dünya ticaretini Akdeniz'de kimler yönetiyorsa dünyayı da onlar yönetiyor. O yüzden de tüm gözümüz Akdeniz'deki ticaret yollarını kimlerin kontrol edeceği üzerine. Şimdi zaten biliyorsunuz özellikle İsrail-Gazze savaşı neden çıktı diyoruz? Eylül 2023'teki Hindistan'da gerçekleştirilen G20 zirvesindeki sonuç bildirgesinde açıklanmış olan yeni ticaret yolu var demiştik. Bu ticaret yolu Hindistan'dan çıkıyordu. Daha sonra kara yoluyla Hindistan'dan çıktıktan sonra deniz yolu, deniz yolundan sonra işte Arabistan sınırları, oradan da kara yoluyla İsrail'e kadar devam ediyordu. Ve bölgedeki oluşturulacak olan ticaret yolunun güvenliği açısından herhangi bir sabotaja uğramaması için, sabote edilmemesi için Bir bakıma tehdit oluşturan Gazze coğrafyasındaki Hamas vardı. Bunun buradan tasfiye edilmesi gerekiyordu. O yüzden de Gazze'ye operasyon yapılması gerekiyordu. Bu sebeple zaten oradaki operasyon neticesinde savaş başladı demiştik. Niye? Tüm amaç Akdeniz'deki yeni ticaret yolunun kontrollü hale getirilebilmesi için. Ve şimdi bir kere daha Fransa Olimpiyatlarının kapanış seremonisindeki görselde bakın tek göz tamamen nereye odaklatılmış? Akdeniz üzerine. Yani oradaki ticaretin kimlerin yönetiminde olacağıyla alakalı bizler her an tetikteyiz mesajı veriliyor. Ve bu olayla sahneler başladı. Yani kurgular, semboller buna göre başladı. Ta ki organizasyonun kapanış tiyatral gösterisi performansı sergilenene kadar. O kısma geçtiğimizde açılışta da olduğu üzere açılış nasıl başlamıştı? Elektriğin kesilmesi ve ilgili alanın karartılmasıyla başlamıştı. Şimdi kapanış da aynı şekilde başladı. Bu sefer dünyanın tamamını kararttılar. Dünya tamamen ışıksız bir ortamda bizlere gösterildi ve arkasından dünyanın yeniden ışıklandırılabilmesi için, huzura kavuşturulabilmesi için, yani oradaki karanlık aynı zamanda neyin sembolüdür? Azgınlığın, taşkınlığın, kaosun sembolüdür. O yüzden orası kararmış. O zaman buraya birinin düzen getirmesi lazım. Yani buraya birinin ışık getirmesi lazım. Ve bir anda kararmış olan dünyanın üzerinde, bakın dünyanın üzerinde, gökyüzünde parlayan bir ışık oldu. Işık tek bir noktada parladı. Ve oradan kim geldi? Mesih geldi. Yani altın kıyafetlere büründürülmüş olan bir kişiyi getirdiler. İşte buna bazıları dedi ki efendim yok o Bastille'in sembolü vesaire, özgürlük sembolü de denilebilir buna falan falan diye. Bakın her zaman için açılışta da olduğu üzere, kapanışta da olduğu üzere biz metne sadık kalamayız. Metne sadık kalırsak algıya yenik düşeriz. Yani birilerinin vermiş olduğu mesajı tam olarak okuyamayız. Ama burada semboller gösteriliyorsa o zaman bu sembollerin okunması gerekir. Metne sadık kalacaksak eğer niye bize bu tiyatral sahneyi gerçekleştiriyorlar? Alırız metni, okuruz, geçeriz, izlemeye bile gerek yok, kapanış deriz, olay bitti deriz, bu kadar basit. Ama burada bir aynı zamanda tiyatral bir sahneleme varsa, bir performans sergileniyorsa o zaman bunun bize gösterileniyle değil, yani gösterilen şekliyle değil, gösterilmeyen şeklinin ne olabilitesi üzerine bir okuma yapmamız gerekir. Açılışta da bu benzer okumayı yaptık. Kapanışta da bunu yapmamız lazım. O yüzden de bakın ne oldu? Işık tek bir noktada gökyüzünde parladı. Ve oradaki ışıklarla gelen kişi altın kıyafetli bir kişiydi. İşte zaten bu da Mesih.
Açılışta neyi söylemiştik? Mesih'in döneminde yaşanacak olan altın çağdan, 1000 yıllık altın çağdan bahsediyorduk ve bu çağı başlattığını bize gösterdiler Mesih'i getirterek. Ve burada ışığın tek bir noktada parlamasıyla birlikte bize bir kere daha nereyi hatırlattılar? Bakın açılışta da hatırlamıştık, kapanışta da hatırlattılar. Neydi bu? Nisan 2021'deki Mısır'daki firavunların mumyalarının taşınması seremonisi yapılmıştı yine. Orada da aynı şekilde oradaki kurgusal tiyatral sahne ışığın tek bir noktada parlamasıyla birlikte başlamıştı. Buradaki kapanış seremonisi de ışığın tek bir noktada parlamasıyla başladı. Ve Mesih geldi. Mesih yeryüzüne indi. Hatırlayın, Hristiyanlıktaki teolojiye göre Mesih nereden gelecek? Gökyüzünden, semadan gelecek. İşte Mesih de semadan geldi. Yani hiçbir şekilde bunlar tesadüf değil. Sembollerin okumasını yaptığımızda sürekli olarak bu kurgusal bütünlük içerisinde bizlere ne anlatılıyor? Teolojik altyapı. Teolojik altyapıya göre biz bunları kendimizce metin haline getirdik. Metinde de buraya vurgu yapalım dedik diyorlar. Alakası bile yok. Açılışta da Fransa tarihiyle alakası olmayan konular işlendi demiştik. Kapanışta da Fransa tarihiyle olmayan yine pagan ritüellerin Hristiyanlıkla buluşturulması ve daha sonrasında karşımıza sözde yapay, suni Hristiyanlıkla alakalı teolojik metinler sunuluyor. Teolojik tiyatral sahneler sergileniyor. Şimdi biz bunları göremezsek niye metne sadık kalarak onların bizi sözde ya efendim bunu bundan dolayı yaptık, şunu da şundan dolayı yaptık dedikleri algıya yenik düşelim. O yüzden de metin umurumuzda değil, gösterilen sahnelerin neler olduğunu okumamızda fayda var diyoruz. Evet, Mesih yeryüzüne indi. Yeryüzüne indiği an dünyada, yeryüzü de aydınlanmaya başladı. Yani bu aydınlanmak ne demek? Bir düzenin inşa edilmesiyle alakalı süreç başladı. Bunu anlatıyor. Ve sonra biz neyi gördük? Bakın Mesih indi. Mesih indikten sonra sahnenin sağından ve solundan, sağ tarafta açılışta pelerin sahibi olan kişi geldi. Bu sefer sırtında pelerin yoktu. Neden? Çünkü zaten açılışta pelerinli olan kişi dünyanın tamamını tek bir ulus haline getirdi.
Yani meşhur tek devlet haline getirmişti. O yüzden de pelerinli kişi görevini tamamladığı için pelerini bir kere daha burada kullanmaya gerek olmadığını bize gösterdiler çok doğal olarak. Ve elinde ne getirdi? Bayrak getirdi. Bu bayrağı bir bakıma olsa kiminle birleştirdi, buluşturdu? Bu sefer sahnenin solundan gelen, yine açılışta görmüş olduğumuz meşaleyi taşıyan, ışığı yani Mesih'in gelişine atıf yaparaktan o ışığı taşıyan Haron. Yani kayıkçı geldi. Kayıkçının elinde bayrak direği vardı. Pelerinli sahip olan kişide de bayrak vardı. Bayrak ile direk bir buluşturuldu. Pelerin sahibi olan kişi direğin üzerine bayrağı astı ve daha sonra bayrak direği kalkınca neyin bayrağının olduğunu gördük biz? Görülürde Yunan bayrağı. Burada Yunan bayrağına niye atıf yapılıyor? Metne sadık kalırsak işte olimpiyatlar Yunanlılardan çıktı, Yunanistan'dan çıktı. O yüzden oraya bir gönderme, şükür, mükür falan. Alakası bile yoktur. Alakası bile yok. Niye? Mesih gelmiş, pelerin sahibi olan var, bir de Haron var. Ölüler diyarındaki kayıkçı var. Bunların bir araya gelmesi bile bize neyi gösteriyor bir kere daha? Üçlemeyi gösteriyor. Trinity. Yani teslisi vurguluyorlar bize bir kere daha. Baba, oğul, kutsal ruh. Bunu bir kere daha bize gösterdiler burada. Açılışta da gösterdiler. Kapanışta da gösteriyorlar. Burada gösterilen Yunan bayrağının aslı nedir biliyor musunuz? Mesih'in olduğu bir ortam. Çünkü daha sonra Haron bayrak direğini kime teslim etti? Bayrak takıldıktan sonra Mesih'e teslim etti. Mesih bunu aldı, sahnedeki platformda ilgili yere çaktı. Çaktığı yer neresi? Dünya haritası var demiştik orası. Dünya haritasına baktığımız zaman Yunanistan sınırlarının olduğu yer. O yüzden de görülür de bize Yunan bayrağını verdiler. Niye? Çünkü Mesih gelmiş. Yunanistan diye sözde olimpiyatlar üzerinden Yunanistan'a, Atina'ya bir atıf yapılıyor. Bununla ilgilenmiyoruz diyoruz. Neden? Çünkü burada Yunan bayrağıyla birlikte atıf neye yapıldı? Atıf paganizme yapıldı. Paganizme yapıldığı için Yunan bayrağı kullanıldı. Çünkü paganizme atıf neden yapılıyor burada? Yunan kültürü vardı burada. Hani Bizans diyoruz, Roma diyoruz vesaire diyoruz. Roma neyin üzerine geldi burada? Yunan kültürünün üzerine geldi Roma'da. Yunan kültürünün yani üzerine geldiği için aslen bugünkü Hristiyanlık dediğimiz yapı kimin pagan öğelerini kapsıyor? İşte toparlarsak yani son merhamede Yunan, Yunan'dan sonra Roma içerisinde, Roma'dan da sözde görünürdeki Hristiyanlık. Yani o yüzden oraya bir vurgu yapıldı. Çünkü bizler daha önce yani katıldığımız diğer programlarda, canlı yayınlarda neyi gösterdik? TÜRKİYE'DE İLK defa olarak Mesih bayrağını göstermiştik.
Şimdi Yunan bayrağına niye atıf yapıldı burada? Çünkü Yunan kilisesinin de kendince kabul etmiş olduğu Mesih bayrağı vardır. Bakın şimdi onları görüyorsunuz. Yunan bayrağı ayrı bir yerde, Mesih bayrağı ayrı bir yerde. Renklerine kadar aynı. Bakın bu renkler bizlere bir yerden tanıdık geliyor değil mi? Bu renkler aynı zamanda hangi devletin bayrağının renkleri? İsrail. İşte mevcut kurulmuş olan sözde tırnak içerisindeki Yahudi devleti olan İsrail devletinin bile bayraklarının bu renkte olması tesadüf mü? Asla değil. Gazze'de operasyon başladı. Operasyondan 2 ay sonrasına bak, Ekim'de başladı. 2 ay sonrasında Aralık ayı içerisinde biz neyi gördük? Gazze'de kara harekatı başladı. Kara harekatı başladıktan sonra içeriye giren İsrailli askerlerin kasketlerinde, miğferlerinde hangi bayraklar vardı? Üste bakın resmi görüyorsunuz. Üste Yahudi bayrağı, İsrail bayrağı. Hemen altında kasketin biraz daha aşağısına doğru indiğimiz zaman ne var orada? Yunan bayrağı. Bunlar bir arkadaşlar, bunlar bir. Öyle Yahudinin de ben Yahudiyim demesine bakmayın. Çünkü onlara bir devlet verilmesi tamamen kehanet kapsamlıydı. Ve verilen bayrağın rengine kadar hiçbiri tesadüf değil. Öyle bayrak rengini nehirden aldığı için mavi falan filan değil. O zaman beyazı açıkla bana. Beyaz toprak rengi mi? Yani o kara rengi mi beyaz? Değil. O zaman bu beyaz nereden geliyor değil mi? İşte ışıktan geliyor. Işıkla beraber gelen kim? Mesih. Mavi dedik. Mavi niye atıf yapılıyordu? Açılışta da söyledik. Bir kere daha vurguladım. Mavi neydi? Mesih'i getirecek olan, görevli olan meleklerin rengi. Serafimlerin rengi. O yüzden Mesih bayrağı budur diyoruz. Bunu günümüzde tam Anadolu coğrafyasına indirgersek bunun tabii ki yine bir başka hanedanlıkta da karşılığı var diyoruz. Bu da Palaiologos hanedanlığının, yani Fatih Sultan Mehmet Osmanlı olaraktan Bizans yani Roma'yı fethetmeye geldiğinde içerideki son hanedanlık Palaiologos hanedanlığıydı. Onun da hanedanlık rengindeki bayrak sarı ve kırmızıydı. Bakın sarı ve kırmızı. Çok mu tesadüf ülkemizde İstanbul'da bir spor kulübünün de bayrağı, rengi değil mi? Sarı, kırmızı. Üniversitesi, lisesi meşhurdur. Nereye bağlı? Fransa'ya bağlı. Oradan gelen bir ekolü burada temsil ettirmeye çalışıyorlar, değil mi? Bunlar tesadüf mü? Hani mason bağlantısı vesaire siz kurun artık. Buradan mezun olanlar ve buradan buralarda hocalık yapmış olan kişilerden biri olan İlber Ortaylı'nın bile son zamanlarda masonlara atıf yaparak Türkiye'nin entelektüel seviyesini yükseltmelerinde masonların etkisi büyüktür falan filan diyerek masonların metiyeler düzmesi tesadüf mü? Bizce asla değil. O yüzden bunları hiçbir zaman unutmayalım diyoruz. Ve pelerinli olan kişi de hemen platformdan ayrılıyor. Harun da bayrağı teslim ettiği için o da ayrılıyor.
Platformda sadece Mesih kalıyor. Mesih kaldıktan sonra o zaman Mesih geldiyse ne olması lazım diyoruz? Tek devlet. Tek devlete atıfı bir kere daha kapanışta nasıl yaptılar? Dünya üzerindeki 5 kıtaya sembolik anlamda bir atıfta bulunuldu. Ve 5 kıtadaki insanların bir araya getirilmesi gerekiyordu. Mesih geldiyse onların bir araya gelmesi lazım çünkü. O zaman ne oldu? Mesih'in olduğu yerdeyken Mesih nereye indi çünkü? Bakın Mesih Akdeniz'in olduğu yere geldi. Yani nereye geldi? Kuzey yarım küreye geldi. Yıllardır anlatıyoruz. Mesih nereye gelecek diyoruz? Kuzey yarımküreye gelecek diyoruz. Bunu nerede çok daha iyi ve detaylı anlatıyoruz? Ayasofya turlarımızda anlatıyoruz. Ayasofya turlarımıza katılın. Ayasofya turlarımızda hiç kimsenin anlatmadığı ve anlatamayacağı bilgiler anlatıyoruz arkadaşlar. O yüzden Ayasofya turlarımıza gelenler bunlara vakıf ama gelmeyenler, henüz gelmemiş olanlar için de duyurumuz ve çağrımız olsun. Ayasofya turlarımıza katılın ve kimsenin anlatamayacağı bilgileri bizimle beraber tura eşlik ederseniz sizler de öğrenme imkanına kavuşmuş olursunuz diyelim. Çünkü burada ne oluyor? Bakın nereye geldi diyoruz Mesih? Kuzey yarımküreye geldi. Kehanetlerden de baktığımız zaman zaten Mesih nereye gelecek diyoruz? Kuzey yarımküreye gelecek. Ve daha sonrasında o 5 kıtadaki insanların bir araya gelişini neyle sembolik olarak gösterdiler bize? Sözde olimpiyat halkalarıyla. 5 kıtadaki olimpiyat halkaları bir araya getirildi. Mesih'in olduğu yere kadar bunlar taşındırıldı, sürdürüldü. Yani ondan sonra bunlar göğe yükseltildi. Ama dikkat edin. 5 halkanın da 5'inin rengi ne? Sarı, altın. Biz neyi biliyoruz? Olimpiyat halkaların renkleri var. Bunlar renkli. O zaman bunlar burada da renkli değilse, tamamen sarıya, altına bir atıf yapılaraktan Mesih dönemindeki altın çağ vurgulanıyorsa buradaki olması gereken halkaların renklerinde sarı, yani altın olması gerekiyordu. İşte bunu tasarlayanlar zaten buradaki halkalara da sarı olarak, yani altın olarak karşımıza çıkardılar. Bunlar asla tesadüf değil. Bunu anlatmaya çalışıyoruz zaten arkadaşlar. O yüzden de bakın hem açılıştaki hem de kapanıştaki bütün kurgu, bütün akış Mesih'in gelmesine ve daha sonra getirildiği dönemi bizlerin gözleri önüne seriyor. Ve biz de her zaman için ne diyoruz? Sır daima göz önündedir. Bakın işte adamlar açılışta da kapanışta da bütün sırlarını gözümüzün önüne döküyor.
Bunların okuma yapılması gerekiyor. Okuma yapıldığında da bakın arkasından neler neler çıkıyor. Ve buradaki bu halkalar yan yana getirildi vesaire, bunlar taşındı etti derken son halkada getirildi. Son halkada semaya doğru yükseltildikten sonra içeride kalan Mesih'in yanında toplanmış olan işte o dünya halkları diyelim, dünyadaki milletler bir piramit oluşturuyor ve piramidin de en üstünde Mesih duruyor. Bakın geldik mi piramide? Yani kurguyu görebiliyor musunuz? Yani bu kurguları tam anlamıyla yapanlar bize sadece metindeki yazıyla işte Fransa'nın falanca geçmişindeki şu olaya atıf yaptık, o yüzden de sahnede şimdi bunu görüyorsunuz diyebilir miyiz? Geçin bu masalları kardeşim. Bu masallarla bizleri uyutmaya çalışmayın. Masal dediğimiz zaman ülkede biliyorsunuz meşhur masalcımız vardır. Yani siz masal dinleyeceksiniz, öyle Fransa'nın metinlerini yazanlara bakmaya gerek yok. Ülkemizdeki masalcı dinleyin. Yeter diyoruz. Buradan da Sayın Masalcı'ya selam olsun. Kendisini severiz. Görüşürüz. İletişimimiz vardır. Herhangi bir şekilde yani bu söylemlerde bulunduğumuz üzere bir hakarette, bir itibar suikastinde bulunmuyoruz. Kendisi de bunları çok iyi bilir. Karşılıklı bu şekilde atışıyoruz diyelim yani. Tatlı atışmalar bunlar. Sonuçta bakın ne yapmıyoruz? Yükselmiyoruz, bağırmıyoruz, sinirlenmiyoruz vesaire. Hakaret etmiyoruz yani. Şimdi buraya geldiğimiz üzere bu halkalar da yukarıda toplandı. Aşağıda Mesih'in görevi bitti ve ondan sonra yapılması gereken, yani dünyaya gösterilmesi gereken semboller burada bitiyor. Tam anlamıyla olay noktalanıyor. Bu olay noktalandıktan sonra artık biraz işin eğlence kısmına geçiliyor. Müzikler, konserler ve birkaç kapanışla alakalı konuşma, yetkili otorite yetkilileri kapanış konuşmalarını yapıyorlar. Arada bir de bu Mesih'in olduğu tiyatral sahnelemedeki performans devam ederken bir de neyi çıkardılar karşımıza? Yine bir pagan tanrıça olan Nike. Yani Nike. Hani şu meşhur artık marka olmuş olan Nike'yi, Nike'yi çıkardılar. Nike neyin tanrısıydı? Zafer tanrısı. Zafer tanrısı. Yani bir olay olduğunda bu olayı kendi lehinizde başarılı olarak noktalamayla ilgili Tanrı'dan bahsediyoruz. Yani bu Tanrı sizin yanınızdaysa diyorlar, ne üzerine bir mücadele veriyorsanız o mücadeleyi kesinlikle kazanırsınız diyorlar. O yüzden de marka bunu kullandı. Geçmişteki pagan dönemindeki Tanrı'yı aldı, markalaştı. Yani marka bile şunu söylüyor, diyor ki bunu kullanırsanız diyor, bu markayı kullanan bir herhangi bir ürünü alırsanız diyor, içinde bulunmuş olduğunuz faaliyet neyse sonucunda kazanırsınız diyor. Algıya bakar mısınız?
Bunu yapıyorlar bize. Bakın gene neye sarıldılar? Pagan ritüellerindeki, pagan inancındaki bir tanrıya, tanrıçaya sarıldıklarını görebiliyoruz. Mesih de geldiyse diyorlar, yani Mesih'in geldiği ortamdaki diğer düşmanlarla yapılacak olan tüm savaşlar zaten kazanılır deniliyor. Algıyı bu şekilde de yerleştirdiklerini görmekteyiz. Daha sonra da dediğimiz gibi konserler vesaireler, bayrak teslimi yapıldı. Yani kime yapıldı? Fransa'da olimpiyatlar bittiği için artık bayrak bir sonraki ülkede yapılacak olan yetkililere bayrağın, olimpiyat bayrağın teslim edilmesine geldi. Fransa'daki Paris Belediye Başkanı, bir sonraki olimpiyatların yapılacağı yer Amerika, Los Angeles. Los Angeles Belediye Başkanı'na bayrağı teslim etti. Los Angeles Belediye Başkanı'ndan da bayrağı kim teslim aldı? Kapanış seremonisinin sürprizi olan Tom Cruise. Tom Cruise stadyumun en üstünde kurulan platformdan aşağıya atladı. Aşağıya doğru süzüldü. Süzüldükten sonra o platforma iniş yaptı. Platforma iniş yaptıktan sonra ilgili sahneye giderek Los Angeles Belediye Başkanı'nın yanındaki bayrağı teslim aldı ve daha sonra bu bayrağı nereye götürmek üzere bir yolculuğa çıktı? Los Angeles'a. Los Angeles'a doğru yola çıktığını bize daha önceki yapılmış olan hazır çekim bantlarla gösterdiler. İşte uçağa bindi, uçaktan atladı. Daha sonra Los Angeles'a indi. Los Angeles'ta da artık biliyorsunuz oranın da bir sembolü haline gelmiş olan meşhur Hollywood yazısı vardı. O yazının olduğu yere gitti Tom Cruise ve daha önceden hazırlanmış olan ekipmanlarını alaraktan orada kısa bir hazırlık süreci yaptı ve kamera kadrajı geriye doğru çıktığında Hollywood yazısındaki iki tane O'nun üzerine 3 tane daha O yaparaktan toplamda 5 olimpiyat halkasını bu şekilde bize gösterdiler ve artık yine Los Angeles'ta kurulmuş olan platformdaki konserlerle törende bitmiş oldu. Bu şekilde de 2024 olimpiyatlarındaki açılış ve kapanış seremonisindeki sembollerin neyi bizlere gösterdiği, neyi bilinçaltımıza yerleştirdiklerini ama bunun içeriğini anlatmadıklarını, sözde metne sadık kalın algısının yaptıklarını gördük. Ama elimizden geldiği kadarıyla bunların okumasını açılışı da kapanışı da bu şekilde yapmış olalım. Üzerimizdeki vebali de bu şekilde teslim edelim. Ve tabii çok detaya girmedik. Yine kabaca özetler mahiyette anlattık kapanışı da. Ama genelde neyi gördük? Açılışta verilen mesajlar kapanışta yerini buldu. Açılışta Mesih'i getirtmek üzere bir kurgu vardı. Kapanışta da Mesih'i getirttiklerini gösterdiler bize. Ne üzerine oldu? Bakın dünyayı kararttılar. Mesih gelince dünya aydınlandı. Zaten ne diyoruz?
Hem Haziran ayının son haftasında çıkan Economist kapağının, Economist dergisinin War kapağında görmüştük elektrik kesintilerinin geleceğini ve daha sonra olimpiyatın açılışında görmüştük. Olimpiyatın kapanışında gördük. Bunların hepsi ana ölçekte 2025 için hazırlanılıyor diyoruz. Daha erkene çekmek isterlerse de Eylül, Ekim'e, yani yıl sonuna doğru gideceğimiz süreçleri de bize yansıtabilirler. Bunun için de kimse şaşırmasın dedik yansıttıkları zaman. Ama ana ölçekteki ana plan 2025 diyoruz ve oldum olası da Mesih'in hangi gün, hangi ay, hangi yılda getirtmek üzere bu hazırlıkların yapıldığında hem kitapta yerine vermiştik hem de katıldığımız programlarda da bunları ifade etmiştik. Bakalım dünyadayken bize bunları ne şekilde yapıp veya yapamadıklarını gösterecekler mi, göstermeyecekler mi göreceğiz. Takipteyiz. En önemli kırılma anlarından biri dediğimiz üzere Amerikan seçimleri olacak. Dünya zaten şu anda oraya kilitlenmiş bir vaziyette. Seçimlerden kimin galip çıkacağını merakla bekliyorlar. Çünkü farklı birileri gelirse, bir Amerika'da politika değişikliği olursa bizler ona göre şekil alabilir miyiz, alamaz mıyız diye de herkes kendince bir pozisyon arayışı içinde. Türkiye'de bunun içinde tabii ki. O yüzden de bakın verilen mesajları, sembolleri elimizden geldiği kadarıyla okumayı öğrenmekte fayda var diyoruz. Eğer yetkililerimiz de bu okumaları yaparlarsa, konulardan haberdar olurlarsa bakın aylar, yıllar öncesinden hazırlıklar yapılır ve onlar tarihi beklemek zorundayken bizlerin böyle bir bekleme zorunluluğu her zaman olduğu üzere yok diyoruz. Bizler bunları daha önceden çözersek ilgili bize zararı olacak olan bölgeye, meydana ineriz. Meydanın boş olmadığını onları gösterdiğimizde onlar zamanın gerisinde kalmış olur. Sen zamanın önüne geçmiş olursun ve bu sayede zamanı kontrol etmeye başlarsın. Ve bu kontrol süreci de sana gelecekte nelerin olacağıyla alakalı bilgiyi verdiği için bu gayb bilgisi vesaire değildir. Planlama neticesinde hedefini tutturmak demektir. İnşallah yetkililerimiz de bu gibi konulardan haberdarlardır ve çalışmalarını yapıyorlardır diye ümit ediyoruz. Daha da fazla programı uzatmadan burada noktalamış olalım. Bizi izlemeye devam edin.